Selamlar, sevgiler değerli izleyenler. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyim. Artan pasta cila maliyetleri sebebiyle bu işe girmem için gerekli olan polisaj makinesi.
Kutu açılımı ve tanıtımını yapacağım.
Markamız yine Einhell. Malum akülerinin çoğu bende mevcut olduğu ve bir akünün bütün cihazlara uyması avantajı sebebiyle yine tercihim Einhell'den yana oldu. Ürünümüz Einhell'in CE-CP 18/180 Li E modeli. Kömürsüz, yani fırçasız olarak geçiyor. Brushless teknolojisi. Bu içeriği hem kutu açma hem ürünü sizlere tanıtma olarak düzenlemek istedim. Einhell'in diğer cihazlarını da önümüzdeki günlerde sizlerle paylaşıp tanıtacağım. Soran çok arkadaş var. Bu arada ürünü Amazon Prime'dan sipariş verdim. Güzel bir sepet indirimi vardı. 120 liralık. Ayrıca diğer sitelere göre baya baya uygundu fiyatı. Toplamda 1900 liraya falan gelmiş oldu. Ayrıca kart kampanyalarında katıldım. Oraya da düşersek 300 liralık bir indirim de oradan oldu. 1500 liralık alışverişe. Yani cihaz ortalama 1600 liraya falan gelmiş oldu. Aküsüz solo bir şekilde. İlk katman kutudan çıkardım. Kutunun etrafına bakacak olursak burada hem polisaj hem de zımpara makinesi olarak iki türlü kullanılabileceği yazıyor. Kömürsüz olduğunu belirtiyorlar. Solo. Power Exchange ailesinin üyesi. Yani bir tane aküyü bütün cihazlarda kullanabiliyorsunuz. Bu mükemmel bir olay. 18 volt elektronik ısı kontrolü. Ergonomik ve slim bir cihaz. 180 mm'lik bir uygulama genişlik hacmine sahip. En düşük 2,5 amperle kullanabilirsiniz yazıyor ama 2,5 amperlik akü bunun için çerez kalacaktır. Şurada 500 ila 3000 devir arası çalışma hızı olduğunu belirtiyor. Şu da M14, yani şuraya 14 numara olan tüm uçları kullanabilirsiniz. Bu cırt bant haznesi haricinde başka bir hazne alacaksanız 14 numara olmasına dikkat edin. Görüyorsunuz, burada da detaylı bilgileri vermiş. Kutumuzu açtım. İçinden şöyle kalınca bir kullanım kitapçığı, ürün birleşim montaj şeması, bir tane keçe göndermişler. Şöyle geçmedi gördüğünüz üzere yapışkan cırt tabanlı. Şu ürünümüzün cırt tabanı bayağı geniş, yüzeye temas eden bölümü, yani bu 180'lik cırt taban olarak geçiyor.
İçerikten bir tane de sünger çıkıyor. P60, P80 ve P120 diş olmak üzere 4 tane zımpara tabanımız çıkıyor. Niye taşlama kullanmıyoruz böyle işlemlerde? Taşlamanın devri 6000'lere, yerine göre, makinesinin özelliğine göre 8000'lere kadar çıkabiliyor. Bu da boyayı yakar dolayısıyla. Yani zımpara yaptığımız alanda düzgünce mesela zımparalayamaz. O yüzden böyle polisaj makinelerini kullanmak gerekiyor, zımpara makinelerini. Bir tane alyanımız ve iki tane alyan başlı vidamız çıktı. Bunları da kenara alalım. Tutamağımız. Evet, ve gelelim cihazımıza. Aküsüz solo cihaz. Ben bunu da belirtmek isterim. Solo yazan cihazlarda akü olmuyor. Zaman kaybı yaşamamak ya da mağdur olmak istemiyorsanız ekstradan akü almanız gerekiyor. Şuradan cihazımızı açıp kapatıyoruz. Şurası led göstergemiz. Eksi tuşu, artı tuşu. Şurası cihazın garantisini uzatma, kaydetme ya da orijinalliğini sorgulama bölümü. QR kod. Ayrıca şurada da cihazı kaydederseniz 3 yıl artı 2 yıl daha garanti elde etmiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Size şimdi 4 amperlik akülerden birini getirip çalışmasını, devir ayarlarını falan da göstereyim. Şuradan açılıyor. 05 500 devri ifade ediyor. 08 800 devri, 10 1000 devri, 15 1500 devri, 20 2000 devri, 25 2500 devri, 30 3000 devri ifade ediyor. 3000 devirde şu an pasta cila için gayet yeterli bir devir. Akü olayı şöyle, şimdi incelemelerde ve yorumlara baktığımda tek akünün yetersiz olduğunu söylüyorlar. Evet, doğrudur. Ürün biraz yüksek devirlere çıktığında bu aküyle iş görmeyebilir. Yani yanınızda en az 2 akü olsun.
Bir de şarj cihazı. En azından şimdi mesela 4 amperlik iki akünüz var. Birisi bittiğinde diğerini şarjı takarsınız. İki full şarjla başlarsınız. Daha önceden full şarj edin. Dönüşümlü olarak kullanırsınız. Bu aralıklarda dinlenmiş olursunuz. Biraz kolunuzu dinlendirirsiniz. Bir kat kalın pasta, bir kat ince hare giderme, çizik giderme pastası, bir kat da sağlam bir cila attığınızda gayet mükemmel bir sonuç ortaya çıkıyor. Tabii bu cila işlemlerinden önce demir tozu temizliği, kil temizliği, güzelce bir zemini yıkamamız gerekiyor araç şampuanıyla. Tutma yerleri gayet ergonomik. Burası da aynı şekilde. Yalpalama var ama hiçbir zararı yok diyorlar. Yani hafif bir yalpalama var. Belki bu başlığın şekliyle de ilgili olabilir. Farklı başlıklarla da deneyeceğim. Şimdi G3 markasını tercih ettim pasta cilada. Tüm katmanlarda. 3 katmanda G3'ten aldım. Onun başlıkları da var. Olmadı alırım diye düşünüyorum. Ürünümüz bu şekilde. Kayıt yapıp garantiyi 3 yıla çıkarmayı unutmayın. Kutularını atmayın. Belki daha sonra daha kaliteli DeWalt gibi cihazlara geçersiniz ama şöyle söyleyeyim ya. Einhell'in DeWalt, Makita, Bosch gibi cihazlardan kalır bir yanı yok. Diğer kullandığım ürünlerini de tanıtacağım sizlere. Hiç problem yaşamadım. Aktif olarak kullanıyorum. Bakım, onarım işlerinde, ev işlerinde. Bunları şimdi bunun için ayrıca bir çanta aldım. Einhell'in yine orijinal çantası. Onun içine koyacağım. Polisaj malzemeleri tek bir çantada olsun istiyorum. Onun için ayrı tuttum. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.